Herkese tekrar merhabalar. Kısa ve pratik videomla yine karşınızdayım. Bugün size epilasyon aletimi göstereceğim. Braun'un bu serisini yıllardır kullanıyorum. Herhalde altı senedir falan vardır bende. Sapasağlam ilk günkü gibi duruyor. Ee, vücudunuzun her yerinde kullanabileceğiniz gibi bazı kişilerin acı eşiği düşük olduğu için aslında epilasyon aletinden kaçıyorlar. Özellikle kol tüylerinizde, yüz tüylerinizde aslında pratik başlıklarla kullanabiliyorsunuz. Ben burada başlıkları size gösteriyorum. Koltuk altında, bacakta ve özel bölgenizde dahi kullanıma uygun epilasyon aletleri var. Ben burada size, e, kolda uygulanışını göstereceğim. E, ben yıllardır kolumda bu aleti tereddütsüz kullanabiliyorum. Suda kullanılma özelliğine sahip. En en önemlisi de bu. Aslında suda aldığınız zaman, e, kolunuzun ya da bacağınızı nereye alıyorsanız o bölgenin çok daha güzel uyuşmasını sağlıyor. Burada bakın koltuk altı başlıkları, e, kol gibi küçük yerlerde kullanabileceğiniz başlıkları mevcut. Bu başlığın bir de masaj özelliği var. Şu gördüğünüz tırtıklı uç var ya, o hem oynar başlık hem de masaj etkisi olan bir başlık. Gerçekten bu arada acınızı düşürmek açısından oldukça etkili bir başlık. Ben şimdi burada size kolumu alırken devamında göz-, anlatmaya devam edeceğim. Ee, bataryayı doldururken, yani şarja takılıyken asla ve asla çalışmıyor cihaz. Bu da aniden boşluğunuza gelip de bataryayı takıp suya sokma ihtimalinizi Allah korusun kötü sonuçlar doğurabileceğinden dolayı cihazda bu özellik yok. O yüzden önce bataryanızı şarj ediyorsunuz. Ondan sonra uygulama işlemini şarjdan çıkartınca yapabiliyorsunuz. Bu şekilde, e, o kadar acısız bir şekilde alınıyor ki, e, yani kullananlar, suda kullananlar anlayacaktır ve gördüğünüz gibi muhteşem pratik bir temizliği var. Böyle bırakıyorum ya da kuruluyorum. Kuruduktan sonra da kaldırıyorum.